Merhaba sevgili takipçilerim, Ankara Kombi Pazarı kanalımıza hoş geldiniz. Ben Gökdeniz Toprak. 12 Temmuz 2025 günlerden cumartesi. Sizin için çekiyorum arkadaşlar. Copa eomix diye bir kombimiz vardı burada arkadaşlar. Şöyle kombiyi biz takmadık. Sadece bir yandaki montaj yaptığımız dairenin hemen yan tarafında bir başkası yapmış. Kombiyi görmeniz için ben sadece kombiyi çekiyorum. Şöyle Copa eomix boyutları ortalama 70 santime, derinlik biraz daha öne doğru geliyor arkadaşlar. Yani elimde metre yok da biraz tombul gibi ama kibar küçük bir kombi, kompakt. Hiç görmediyseniz şöyle alt bağlantıları güncel olarak arkadaşlar Copa kombinin görüntüsü, merak edenler görmeyenler için çekiyorum. Lütfen YouTube kanalıma abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Kombi hakkında hiçbir bilgim yoktur. Nasıl işte bir fikrim yok. Sadece görmeniz için Copa nasıl bir kombi diye az önce iç tasarım videosunu da çektim. Kanalımızdan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.